Herkese merhaba. Bu videoda dirençli epilepsileri ve güncel tedavi yöntemlerini konuşacağız. Dirençli epilepsi nedir? İki ya da daha fazla epilepsi ilacını uygun doz ve sürede kullanmanıza rağmen devam eden epilepsi nöbetlerine dirençli epilepsi ismini veriyoruz. Epilepsi geçiren çocukların yaklaşık yüzde yirmi beşi dirençli epilepsi tanımını alır. Peki, uygun iki epilepsi ilacını kullandınız ve nöbetleriniz durmadı. Dirençli epilepsi tanısını aldınız. Tedavide hangi yöntemlerle devam ediyoruz? Epilepside ilaç tedavisi seçiminde çok genişledi. Birçok yeni ilaç tedavi için onay aldı. İki ilaçla nöbetiniz durmayınca bu tanıyı alıyorsunuz ama ilaç seçimleriniz bitmiyor. Epilepsi tedavisinde kullanılan birçok yeni ilaç tedavinizde epilepsi tipiniz, nöbet tipiniz ve E E G tipinize göre kullanılabilir. Nöbet tipinize göre kullanabileceğiniz bütün ilaçları kullandınız ama nöbetleriniz devam ediyor. Ya da özellikle bazı epilepsi sendromlarına spesifik bir E E G'niz ve nöbetiniz var. En çok bildiğimizde West sendromu. Steroid ve A C T H tedavileri dirençli epilepside kullanılan diğer tedavi seçenekleri. İlaç tedavilerini aldınız, steroid tedaviniz oldunuz ama nöbetleriniz düzelmedi, devam ediyor. Ketojenik diyet, beyin pili dediğimiz vagal sinir stimülasyonu ve cerrahi tedaviler dirençli epilepside kullanılan diğer tedavi yöntemleri. Bir de son yıllarda özellikle gündemde olan Avrupa ve A B D'de de onaylanan tıbbi kannabinoidler, tıbbi kenevirler de tedavide güncel yaklaşımlar. Dirençli epilepside uygun tedavi yöntemini seçerken belli kriterler var. Hastanın yaşı, nörolojik muayenesi, beyin M R'ı, gelişim durumunuz, nöbet şekliniz, nöbetinizin sıklığı, nöbetlerinizin nedeni gibi birçok parametre bu konuda seçimlerimizi etkiliyor. Metabolik bir hastalığınız varsa örneğin ketojenik diyet başlayamıyoruz. Epilepsi için beyninizde ameliyat edebilecek bir odak yoksa epilepsi cerrahisine doğrudan yanaşamıyoruz. Tedaviyi yönetirken de bu süreçte önemli basamaklardan biri epilepsi nedeniniz. Epilepsinizin altında genetik bir problem varsa standart kullanılan ilaçlar dışında tedavi alternatifleri de olabiliyor. Örneğin B altı vitamin eksikliği ve folik asit eksikliği gibi vitaminlere bağlı epilepsiler ya da genetik sonucunuza bağlı özel suplementler ve epilepsi ilaçları dışındaki ilaçlar da dirençli epilepsilerde kullanılabilir. Şunu unutmayalım, seçilecek tedavi hastaya özel. Tedavideki başarıyı gösteren kriter de doğru hedefe yönelik tedavilerin seçilmesi. Adı geçen her tedaviyle ilgili ayrıntılı bir video sizin için çekeceğim. Gelecekte dirençli epilepsi tedavilerinde genetik sonuçlar ve genetik tedavilerin ön plana çıkacağını düşünüyorum. Bu konuyla ilgili de tüm gelişmeleri hep beraber takip etmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.